Selamünaleyküm Güvercin İzmir ailesi. Öncelikle bugün yeni başlayan arkadaşlarımıza, gençlere birkaç fikir, birkaç tüyo vereceğiz. Yeni kuş alırken eş kuş almaya bakın. Kanadını bantlayın, 7-8 tüyünü bantlayın. Hemen bakıyorum çocuklar kuş alıyor. Kaçırıyorlar. Birinci, ikinci günde geliyorlar, abi kaçırdık, bantlı gitti, şöyle gitti, böyle gitti. Yani dikkat edin. Kaçırmayın, eş kuş almaya bakın, erkeği uçurun. Hemen kuşu salmayın, peşinden üzülürsünüz, peşinden siz koşarsınız sonra. Biraz sabredin. Heyecanlısınız biliyoruz ama üzülürsünüz sonra da. Geliyorsunuz o kadar kuş hediye ediyoruz, veriyoruz. Öğrenin biraz bir şeyler. Bizde tecrübe konuşuyor. Ondan sonra gel gösterelim birkaç kuş. Azman alacağınız zaman biz böyle yeni başlayanlar için ayırdık saya, dönek, azman bölümünü. İlk başta ucuz kuşla başlayın, yavru kuşla başlayın. Gel göster azmanları. Karabango sazlı. 2'ye 2 bango, 2'ye 1 bango. Erkek olup olmamasını da boğazından anlıyoruz. Böyle nefes borusu çok kalın oluyor kuşun. Çatısından anlıyoruz. Çatısı kapalı oluyor. Baba bir erkek. Çek yanındaki bangoyu da. Bu da dişi. Bu da genç dişilik bango. Bu da 3'e 1. Bunlar zaten aynı kümesten geldi. Gel buraya. Bu da bademli bango. Kesmesi falan düzgün. Bu da erkek. Çek kuşu. Bu da kara dolu bango, biraz mat. Bu da erkek. Kesmesi falan düzgün. İşlerinde en düzgünü bu mesela arkadaşlar. Fazla bir bangomuz yok. Sarı bangomuz var yavru. Yanında onu göster. O küçük genç. Ondan sonra Mısırları çekelim. Böyle bir paçalı bir mısırımız var. Kara kanat dişi. Gülü falan yerinde. Mısırı alırken de gülüne dikkat edin. Kafasına bakın. Elici oluyor, kırık oluyor. Bakın mesela bu mısır ondan düzgün. Bu kara kanat beyaz kuyruk. Gayet iyi. Kafası gülü yerinde. Ondan başka aynı şekilde mavi kanat var. Kara kanadı var. Geçen hafta kümes kapatmıştık. Bunlar hep akraba. Normalde kuyruğun böyle elifli falan olmaması lazım. Beyaz kuyruk olsa daha güzel oluyor. <coughs> Mavi bangoyu unutmuşuz. Bir tane de mavi bangomuz var. <coughs> Diğer kuşlarımıza geçelim. Tip güvercini. Tip güvercinin de komple sarı ya da kırmızı olması lazım. Böyle siyah da olur. Komple böyle simsiyah olması lazım. Tuvanları, kanatları kapalı olması lazım. Kanatları da siyah olması lazım. Geri kalan yerleri bembeyaz olacak. Bunlar da tutuluyor da onlar daha iyi. İyisi onlar. Bir tane de burada var. Kırma var arkadaşlar. Bu orijinal tip değil. Biraz gagası uzun. Tozlukları var. Paçalı paçasız da oluyor da gagası uzun bunun. Postalara geçelim. Mavi keşkül posta.
Ondan sonra posta kırı. Azmanlara geçelim şimdi. Kaplan azman. Arap azman yanındaki. Bu mısırıyla çıkmış. Sarı mısırıyla azmandan çıkmış o. Yanındaki posta kırması. Yanındaki mavi bango gibi kırma azman o da. Bunu göster. Dragon kırması bu da. Güzel bir kuş. Paçalı. Paçalı azman. Bu da İsrail kırması. Orijinal. İsrail kırması bu da. Kırmızı kanat gibi azman bu da. Güzel uçan azman mesela. Cin gibi duruyor arkadaşlar. Kuş alırken gittiniz bir dükkana girdiniz, kuş alıyorsunuz. Elinize alıp kuş saldığınızda bakın kuş. Hani uçkun olsun kuş. Belli pire gibi kuş. Gidip de yerde duran uyuz kuşlardan almayın. Kuş kıpır kıpır olsun. Kuşumuz da posta kırması. Bu da iyi uçar. Yavru da bakar bu kuş. Ağız kenarlarına bakın. Bakıcı olarak kullanacaksanız kuşların ağız kenarları ıslak oluyor böyle. Etli oluyor. Kaplan da aynı şekilde bak. Kaplana. Bunlar bakıcı olarak gelmiş zaten. Bakıcı olarak kullanmışlar. Ağız kenarları nasıl? Sayalara geçelim. Sayalarımızı gösterelim. Uzun yıllar sayada besledim. Sayada uçurdum. Sayada çirkin kuş daha çok oynuyor. Öyle bir kavram var. Doğru maalesef ki. Mesela fal çıldırır. Şu alttaki çirkin oynar. Güzel kuş oynamayacak diye bir şey de yok. Mesela burada patel de oynuyor. Beyaz patel markalı olan. Yukarıdaki maviyi göster bak. Yukarıdaki çirkin mavi. Birkaç tane kuşumuz garantili bu arada. Bu da oynak. Mesela Bunlar da süslü bozarlarımız. En güzel işlerinde onlardır. Siyahtan beyazdansa bunlar tutuluyor. Saya kuşunun oyun stilleri vardır. Karşıya, çapraza, aşağıya, havaya doğru oynayanını bile gördüm ben. Kanat vurdukça kuş yükseliyor, havaya doğru çıkıyordu. Kuşlarımız bunlar. Ödü diye geçiyor bu kuş. Kostüm kuşu. Diğer kuşların iki katı resmen. Döneklerimizi gösterelim şimdi. Mesela gemlikli galaça. Galaça diye geçiyor. Siyahlara galaça diyorlar. Gemlikli. Çizikli diyorlar. Yanaklı diyorlar. Bu güzel bir erkek. Çiğdem gagalı, bademli bir erkek. Ondan sonra <coughs> normal galaça bu. Çakal bademli. Tek göz çakır. Beyaz oldu mu çakır diyorlar. Kaşlı. Tarçınlı. Kırmızıyla kırmızı gibi neredeyse tarçınlı. Ortadan elifli iri bir kuş. Ortadan elifli.
Akrep Şami. Zırhlı diyorlar, akrep diyorlar. Adana kuşları. Döneğin yanında uçması lazım. Özellikle bindirme kuşu besliyorlarsa. Karşı kuşu besleyenler fazla kullanmıyor bunu. Bango kırıkları, mısırlar falan işlerini görüyor. Uçan yapın, 3-5 tane ayar kuş yapın. Arkadaşlarımız almışlar, kuş kaçırmışlar. Sana abi hediye kuş sen. Kıyamadım gene seçin, iki tane kuş seçin. Söylediklerime göre seç. Eş kuş seçeceksin, yavru kuş seçeceksin. Gel şamilerimizi de çek. Tamam al. Geç iki tane de sen al. Bak bango alıyor ya.
Aldım.
Bir tane mi aldın? Tamam. O az öz olsun dedi. Ha, bir tane bu al. Tamam. Koy onları kutuya. Kaçırmayın. Ne yapacaksın şimdi?
Teşekkür.
Kaç tane tüyünü bantlayacaksın?
7.
7, 8. Kaç günde açacaksın bantını?
3, 4.
He aç kaçır sonra. 3-4 değil. Bir hafta 10 gün en az.
Tamam.
Tamam mı? Hemen açıp uçurma, atma havaya. Sonra peşinden koşturursun. Ağlıyorsun sonra. Koy onları.
Teşekkürler abi.
Güvercin İzmir ailesine abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.